Biz de Van'daki yerler gibi her yerde sürekli festivallere gitmek istiyoruz.
Aktivite yok yani, böyle Cengiz Topel Caddesi'ni geziyoruz.
Bizim için bir şeyler yapılmasını isteriz.
Kürt sanatçıların buraya gelmesini isterdik mesela.
Türkiye'nin dört bir yanında müzik festivalleri ve kültürel etkinlikler düzenlenirken Hakkari ve ilçelerinde uzun süredir benzer etkinliklerin yapılmaması dikkat çekiyor. Yüksekova'da mikrofonumuza konuşan vatandaşlar ilçede kültürel etkinliklerin arttırılmasını istiyor.
Konser yapılabilir ya da ne bileyim çocuklar için, yetişkinler için aktiviteler yapılabilir spor dalları olarak mesela.
Gel qey qey tiştî tu çinîne hebîtî xoş bî konser mesela festival tiştî tu heben em ştê key xoş bî. Halî Bilgiç bêt ve rojda em hez kin mesela Murad Demîr bî.
Olsa güzel olurdu ama yani e, bazılarımız da işte çalışmaktan vakit bulamıyoruz. Seyda Perinçek, Mem Ararat.
Daha çok Kürt sanatçılar.
Tabii. Rojda Şenses.
Burada iş imkanları olmadığı için herhangi bir aktivite insanın aklına gelmiyor. Sosyal bir aktivite yok burada yani. Batı'daki gibi konserler olsa güzel olur yani.
Cilo Festivali oluyor. Bu sene olmadı ama burada çok nadiren olan bir şey. Rojda Şenses'in gelmesini isteriz. Halit Bilgiç gelmesini isteriz. Güzel söylüyorlar.
Öyle boş boş geziyoruz. Konserlerin verilmesi daha iyi olur bence. Yani en azından bir hani uğraşacak bir şey olacaktı.
Hiçbir aktivite yok. Sürekli bir kavga, sürekli bir ekonomik kriz. İnsanlar gezemiyor, insanlar e, rahat hareket edemiyor.